Anladın mı?
Tamam kanki, halledeceğim ben onu söyleyeceğim.
Şu seyircilerinizi falan ayarladınız mı kankiler ya?
Dikkat et kendine ha. Kendine dikkat et. Çok takılma bazı şeylere.
Allah ben şey. Bilmiyorum artık ben istiyorum.
Her şeyin hayırlısı. Hüseyin girdin mi?
Girdim.
Aldım seni. Komut sende abi. Ben küre geçiyorum.
Yo, ben kürdeyim.
Aha.
<laughs>
Arkadaş. Oğlum sen komutçu değil misin? Sen bizim klanın komutçusu değil misin? 1, 2, 2, 4, 6, 7.
Yok abi ben Oğlum prestiniz varmış, ben Mage'ye girseydim ya.
Yok. Magi'ye girme. Preste kal. Çünkü Okan abi Kür Prest'i daha yeni yeni öğreniyor. Seninle birlikte Kür Prest'e destek olsun. Tamam mı? 2.
Oğlum o partiyi nasıl toplayacağız, bu parti zor toplarız ya.
Sen işine bak güzel kardeşim. İşine bak. Burada herkes profesyonel oyuncu. Yok ben oynayamam diyorsan 2, 4, 6, 7.
User joined your channel.
Niye bizim bir varlığımız yok?
Ben 2 dakikaya geliyorum kanka, ben.
Sen mi çıktın? Hadi gel.
Ben çıktım, geliyorum hemen şimdi.
Tamam.
Aleykümselam.
Şu karşıdaki çocuklar online mı? Onlara yazın da VS çevirelim yine.
Riley falan var. Onlarla kapışıyor.
ADD hemen journey.
Gördüm kanka, aldım.
Ya şu GB işini hallettim. Şu şey Valkyrie'leri falan çekeyim de.
Evet şimdi gidelim ben.
Kanka bu arada Valkyrie'leri çekeceksin de akademiye girecek misin?
Ha bak süresi gidecek ya orada.
Abi gireceğim de ayın 10 ama şey var.
User joined your channel.
VS event var onun da.
Doğru diyor. Bir de VS var. Doğru diyor.
Doğru diyorsun gerçi onu unuttuk.
Lazım orada.
Aynen. Ben gireceksen alma diyecektim de boşa gidecekti çünkü.
Tamam. Hemen ikiye atlayalım abi.
Abi yapacak bir şey yok.
Doğru diyorsun doğru. Ben unuttum ya.
Boşa gitse de.
Parti VS'yi unuttum ben.
Aynen abi. Hemen ikiye atlayalım abi. Hadi abiler. Hadi abiler. Canınızı yerim.
Bir saniye Ütopya hemen geliyorum kanka.
Hadi abiler. Gel sollu. Koş sollu. Yürü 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 yürü. Yürü yürü yürü. Sollu. Sağa doğru kıvırıyorsun. Okçuları gördün önünde. Eller bende. Hazır. 3. Hazır. 2. Hazır. 1. Atla. İçin dolu bas. Bas. Bas içine.
Dur abi.
Bas. 10 çevirdim ben. 10 çevirdim.
Bu tur tek.
Kıpırdama içinden. Kıpırdama sağa sola. Kıpırdama, toplu dur, otur.
Aldım onu.
Abi taşın varsa kaldırdım seni.
Tekini aldım seni.
Bir 10 çevirdim ben grup 10. Eller bende hazır. Atla geç önüme.
Aldım onu.
Önü torlu bas. Bas üstüne. Bas dağılsın. Kaldırdım abi.
Ölme. Ölme. Gitme işte, ölme.
Gitme. Kaldıramıyorum ki. İhtiyar taşın yok. Taşın yok. Üstüne taş al. Bir 10 çevirdim.
Z otur sağına doğru. Z otur.
Abi çok öndesiniz ikiniz bak.
Z otur. Z otur. Çok ileri gitmeden Z otur.
Arkam mele geliyor.
Dön hemen arkanı. Dön arkanı. Yürü şu fadırların üstüne doğru. Sollu koş. Koş koş koş. Tepeye doğru sür. Sür adamları. Sür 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 sür. N30 Malisli. Gel sağa doğru, bırak orayı. İn aşağı. Koş önüne, koş koş. Koş, eller bende hazır. Önün hazır, torlu bas. Bas. Sağa doğru oyna çitlerin sağına. Gel ileride bir şey dragonmuş bunlar. Yürü bakayım. İhtiyar üstüne taş aldın değil mi? Rest taşı. Doldur, doldur üstünü rest taşı. Şu dragonlara vurun la. Arkadakine de vursana.
Hangisine vuracağız?
Arkadakini keselim, arkadakini.
Hepsine vurun random zaten ya.
Random abi vur.
Niye dağınık oynuyorsunuz ya?
Vur hepsine vur. Vur hepsine. Gel sırayla kesiyorlar zaten. Gel şu en baştakine vur. 960 aldım.
Fulledim ben.
Ne veriyor ki bu ya?
Bak mele getiriyorsun.
İyi lan, veriyormuş bayağı bir şeyler.
Kür. Kür.
Kanka al kürünü için saplı. Kafaya vurmaya hazır. Gel benimle, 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 benimle. Eller bende hazır. 3, 2, 1 hazır. Atla. Geç önüme.
Tekini aldım.
Atla diyorum, gelmediniz ha.
Niye atlayamıyoruz? Atlayamadık ki.
Atlayamadım ki.
Atmıyor des.
Gel
Herhalde şeyi
Patladı.
sollu gel.
silah patladı herhalde.
Kür.
Gel sollu. Gel şu Sex With Me'ye bir oyna bakayım.
Kür.
Parası Malisli adam. Kafası hazır. Tor düştü, bas. Bas hemen.
Aldım onu, ölmez.
Çok iyi.
Kür.
Aldım onu. 960 sür tepeye doğru. Tepeye doğru bir tane kuryan var içinde. Gördün Arslan Marslan. Nemesis var. Malisli. Sür abi yukarı. Koronaya tekli aldım. Kafan torlu. Basabilirsin arkana doğru. Bas. Gel bakayım tam boğula doğru. Yürü sağlı yürü. Eller bende. Eller bende. Yürü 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 yürü. Onların içinden yürü. Onların içinden yürü. Onların içinden yürü. Ben açıktan gidiyorum. Git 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 git. Nereye gitti lan bunlar? Sık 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 biraz daha. Lan şu mobun altındakiler torlu. Atmadım. Kes lan şunları, Z'den kes. Tamam bırak. 10 attı ibineler ya. Lan nereye gitti bu demek ki parti şimdi? Gel burada sağda birileri var abi. Mele bunlar herhalde. Mele mi? Karışık mı bunlar? Nece? Yürü önüne. Atla geç önüme doğru. Vixe'ye oturursun abi. Parası düştü.
Gavı patladı.
Torlu abi iki.
Döndür.
Torlu bayılacak o. Tamam bırak. Bırak gel. Bırak gel. İleriden bir mele parti geliyor abi. Gördün. Eller bende. Hazır. 3, 2, 1. Hazır. Hazır, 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 hazır. Hazır, hazır, hazır. Atla geç önüme. Önü torlu. Z otur, Z otur. Z otur. Paraslı adam. Seks bitme. Z otur hemen. N30 süperli. Otur otur. Yürü önüne doğru. Yürü önüne doğru. Kafan hazır. Tor düştü, bas içine. Bas. Varsa adam.
Kalmadı.
Yok mu? Gel benden. Ben de gel.
Volgard gezin. Çok sağa sola da oynuyorsunuz. Ne yapıyorsunuz?
Kes abi. Dağılmadan abi. Bir iki tane adam kovalamayın. Tamam mı?
Bir tane daha bol at keselim de.
Bir
Gelin şunu da keselim. Çıksın oradan.
gel kes abi, onu da kes. Gel bakayım benimle. Ben de gel.